We have to have peace.
Hiç kuşkusuz Amerika için önemli bir süreç. İsyana teşvikle suçlanıyor Donald Trump ve şimdi olay senatoya gidecek. Şimdi hemen biz de Amerika'ya uzanalım. Dış politika analisti Ali Çınar bizleri bekliyor. Sevgili Ali Çınar, yani geçen sefer ilk azil maddesi kabul edildiğinde yanlış söylemedim değil mi Ali Çınar? 52'ye 48, 48 demokratlar, 52 cumhuriyetçiler reddetmişlerdi, öyle değil mi?
Evet, yani Senato'da zaten 3'te 2 çoğunluk olması gerektiği için ilk geçmemişti, kabul olmamıştı. O nedenle yine aynı şekilde Temsilciler Meclisi'nde geçen bu azil işleminin onayının Senato'da takılma ihtimali var. 19 Ocak'ta Senato toplanıyor ama şu anda çoğunluk Cumhuriyetçilerde hala olduğu için Cumhuriyetçi Senato lideri bunu getirmeyecek. Zaten 6 gün sonra Başkan Trump gidiyor diyor. Soru 20 Ocak'tan sonra Başkan Trump görevi bıraksa da bu işlem azil edilme konusu devam eder mi etmez mi? Anayasada da bazı boşluklar var ama anladığımız devam edecek. Yani Senato demokratlara geçecek çoğunluk ve Cumhuriyetçilerle bir şekilde hala pazarlık yapmak zorunda. Çünkü 17 tane Cumhuriyetçi senatörün desteğini almak zorunda Başkan Trump'ın azil edilmesi için. Aksi takdirde pek kongrenin yapacağı bir şey yok. Şu anda yapılan açıkçası Başkan Trump'a bir mesaj idi dün verilen karar.
Peki 20 Ocak da çok önemli bir tarih. Ali Çınar, şimdi çok spekülasyon yapılıyor. Ulusal Muhafız Birlikleri de resmen kongre binasında yatıp kalkmışlar. Onlar da olay yarattı o görüntüler. Yani bir şey bekleniyor mu son yani böyle bir silahlı bir protesto bekleniyor mu Ali Çınar?
Şimdi ben kongrenin çok yakınındayım. Arkamda kongre görünüyor. Askeri bir tır var. Birçok asker devriye olarak geziyor. Yani ulusal muhafız güçleri demir tellerle kongreyi şu anda çevrelemiş durumdalar. Muazzam bir olağanüstü güvenlik var başkentte. Yani benim hiç bu kadar beklemediğim bir güvenlik tedbirleri var. 20 bin ulusal muhafız gücü burada görev yapacak 20 Ocak itibarıyla. Hatta Afganistan'da, Irak'taki Amerikan askerlerinden daha fazla bir asker topluluğu var. Ulusal muhafız gücü var. O nedenle müthiş bir tedbirler var burada. Şimdi Başkan Trump dün gece yaptığı video açıklamasında ihbarlar aldığı ile ilgili bir bilgi sundu. Yani böyle bir tehditli ihbarlar olduğunu söyledi. Trump göstericilerinin bazılarının organizasyon şeklinde buraya gelme ihtimalleri üzerinde duruluyor. O nedenle bugün Mike Pence İç Güvenlik Bakanlığı'nda bir toplantı yapacak. Yani herkes tekayyüzde burada çok ciddi şekilde olağanüstü güvenlik önlemleri var. Başkentte olması da diğer eyaletlerde gösterilerin olması bekleniyor.
Ali Çınar, çok teşekkür ederiz Amerika'dan verdiğin sıcak bilgiler için. Tabii biz de bu olayın takipçisi olacağız. Seninle birlikte elbette. Teşekkürler.
Evet.